Şunu siz dostlarımla paylaşmak isterim. Bazı insanlar vardır ki baktığın zaman çok süper zeki değildir. Öyle çok kale alınacak diploması, miploması da falan yoktur. Ama eşiyle, çocuklarıyla ciddi de bir maaşı yoktur. Var ufak tefek bir şey geçimi vardır. Fakat eşiyle, çocuğuyla bal gibi geçiniyor. Huzur içerisinde yatarken rahat rahat yatıyor, kalkarken rahat rahat kalkıyor. Çocuklarıyla arasında bir problem yok, eşiyle arasında bir problem yok. İmrenilecek bir hayatı var. Bazı insanlar vardır ki servetin hesabını kendisi bilmez. Bazen muhasebeciler onu uyarır. Şuranın da vergisini, burasının da vergisi. Aa, bizim bu kadar yerimiz var mı diye. Efendim, servetin hesabını bilmeyecek kadar zengin olanlar var. Bir çocuğu başka bir vilayette yaşıyor. Öbür çocuğu başka bir vilayette yaşıyor. Bir araya gelemiyorlar. Hanımı başka bir yerde yaşıyor, kızı başka bir yerde yaşıyor. Çünkü bir araya gelemiyorlar. Bir araya gelseler kavga ediyorlar. La kardeşim, dünya senin olsa ne olacak ki ya? Eşinle geçinemiyorsun, çocuğunla geçinemiyorsun, kızınla geçinemiyorsun, damadınla geçinemiyorsun. Her tarafın para olsa ne olacak ya? Sen üzerindeki elbiseyi paradan yapsalar ne olacak? Altından yapsalar ne olacak? Gönülde, vicdanda huzur yoksa ne olacak ki ya?